Halı dokumacılığında düğümleri birbirine bağlamaya ne ad verilir? A. Bezeme, B. İlmek, C. Çaprazlama.
Evet. Ee, ben bu sorunun cevabını bildiğimi tahmin ediyorum ama şimdi benim e, Tufan Hocama soru sorma hakkım varsa, yardım isteme hakkım varsa dilemek isterim.
Evet hocam, hangi şıkkı elersiniz?
Yani sizden yardım istiyorum.
<laughs> Ee, Uğur Gül Hanım için ben C şıkkını eliyorum.
<laughs> Hocam.
Çaprazlama gitti.
Evet. Ee, bezeme, e, bezeme sanatı farklı bir sanat. Ee, sanıyorum yani tam şimdi çıkartamadım ama e, ilmek olduğunu biliyorum bu cevabın. E, B, ilmek.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Bu doğru cevapla beş bin lira.